Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir tweet atmıştım. Sorularınız varsa cevaplayacağım diye video halinde çekeceğim. Bunu sizlere cevaplayacağım diye. Shib ile ilgili sorularınızı yazın demiştim Twitter'dan arkadaşlar. Şimdi birçok soru gelmiş arkadaşlar. Bunları sizlere cevaplayacağım. Bir, e, ilk soruyu Samet arkadaşımız yazmış. Shibarium gelince yakım hızla, e, yakımlar hızlanacak mı? Ethereum ağı üzerine inşa ediliyor. Yine yakımlar olacak mı? Devasa yakımlardan bahsediyorum. Arkadaşlar bir, e, Shiba yöneticileri ve geliştiricileri Shibarium'u zaten gelmesiyle birlikte de, e, yakımların devasa boyutlara ulaşabileceğinden bize bahsediyordu. Bunu bilelim. Yani sonuç olarak Shibarium'la birlikte evet yakımların katlanacağı öngörülüyor. iki. Hocam her yıl yakım yüzde kaç olacak maksimum? Arkadaşlar e, Shib Burn yakın zamanda çıkmıştı biliyorsunuz. Bunun öngörüsü yılda yüz on bir trilyon adetti. Ama bu tüm ekosistemi kapsamıyordu arkadaşlar. E yani e, yılda yüz on bir trilyon yakarsak eğer tüm ekosistemle birlikte bunun daha fazla olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, Türkiye ekibi olarak e, Kusama ve Milkshake ile görüştünüz mü? Gerçek kimliklerini biliyor musunuz? Arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla ekipçe Türkiye temsilci, temsilciliğindeyiz biliyorsunuz. Buradan bildiğimiz kadarıyla oturumlardan e, ve sohbet odalarında, oturumlarda, etkinliklerde sizlerin tepkilerini dile getirebiliyoruz. Önemli soruları sorabiliyoruz ve cevapları alabiliyoruz. Ama böyle bir yerde çay içmişliğimiz, bir kafede oturup nargile tüttürmüşlüğümüz yok kendileriyle. Ve ayrıca bu insanların da yüzleri bilinmiyor. Başka soruya bakıyorum arkadaşlar. Ne zaman bir sıfır ya da iki sıfır sileceğiz? Arkadaşlar bu soru çok soruluyor. Şimdi bir oturumda Satoshi Kusama ekibe yönelik, ekibin sorduğu soruya yönelik şunu vermişti. Cevap ve şu cevabı vermişti. Biz bir yıl içerisinde bizim beklentimiz iki sıfır silmek yönünde. Bunu Satoshi Kusama bu şekilde cevaplamıştı arkadaşlar. Ee, şimdi parantez içinde kendi düşüncemi de aktarayım. Parantez içinde tabii piyasalarda, finans dünyasında ne olacağı da belli değil. Bu ayrı mesele. Bir gün savaş çıkar, bir gün gelir dünyaya bir meteor çarpar. Bu ayrı bir hikaye arkadaşlar. Ama Satoshi Kusama'nın bize verdiği cevap bu yöndeydi arkadaşlar. Başka soru var mı? Ona bakıyorum. Shiba neden yükselmiyor? Sürekli düşüyor. Arkadaşlar şu an piyasanın ne halde olduğunu biliyoruz. F E D olaylarında malum. Bugün saat yirmi bir sıfır sıfırda akşam saatiyle, Türkiye saatiyle F E D açıklamasını yapacak. Büyük ihtimalle herhalde elli baz puanlık bir artışı göreceğiz. Böyle durumlarda da genelde biliyorsunuz ki F E D karar verdikten sonra bir düşüş, arkasında da bir rahatlama görebiliyoruz. Bu da ek vurgu arkadaşlar. Başka soru var mı? Bunlara bakıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir soru var. Yılda yüz on trilyon yakım olabileceğine inanıyor musun? Arkadaşlar yılda yüz on Shib Burn portalının öngördüğü yüz on bir milyon pardon yüz on bir trilyon adet yakımın öngörüldüğünü biliyoruz. Fakat bu tüm ekosistemini zaten kapsamıyor arkadaşlar. Yani yıldaki yakım oranı evet Shib Burn'la birlikte yüz on bir trilyon sayı tüm ekosistemle bilgili tüm ekosistemle birlikte de daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Şimdi bir soru daha, yeni bir soru arkadaşlar. Bunu da yeni gördüm. Ya ağ bizim mi değil mi? Shibarium ağı bizim mi değil mi arkadaşlar? Bunun, bununla ilgili tam net sonuca ulaşamıyoruz diyen bir kitle var. Şimdi şunu belirtelim. Ee, ekip yazılımcıları Shibarium ağını kurarken Ethereum üzerine inşa etmeyi düşünüyor arkadaşlar. Ethereum teknolojisini kullanarak yani bir, bir ağı olan bir e, ağ üzerine inşa edecek. Bu ağda güvenli bir ağ olduğunu bilelim. Katman iki, katman bir bunlarla ilgili e, bir sayfa dolusu çıktıyı sizlerle paylaşmıştım. Katman iki, katman bir ne ifadeleri, e, neyi ifade eder ve katman ikinin ne olduğunu sizlere vurgulamıştım. Bunların e, neleri ifade ettiğini, işte gaz ücretlerinin düşmesi vesaire vesaire. Ayrıca şunu da bilelim. Shibarium e, geldiği zaman arkadaşlar gaz ücretleri Bone token ile ödenecek. Bunu da bilelim ki ağ kendi ağımız mı? Teorikte evet. Nasıl evet? Yani Ethereum üzerine inşa edilecek ve bu ağı kullanacağız. Ethereum üzerindeki ağı kullanacağız. Yani bir nevi yine kendi ağımız oluyor. Ama tamamen bambaşka bir ağ değil. Yani tamamen kendi standartlarında oluşturulmuş bir ağ değil arkadaşlar. Ama teorikte tabii ki ağ farklı olacak. Kendi, e, bu ağı kullanacak ama Ethereum üzerinden arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilelim. Ayrıca şu da çok önemli. Bakın en önemli şeylerden biri. E, Shiba yazılımcıları ve geliştiricileri ara ara e, bazı bilgilendirmelerde değişiklik yapabiliyor. E, bazı e, yazılım boyutlarında farklılıkları e, aniden değiştirebiliyor. Bu bakımdan da şimdilik bu Shibarium meselesi arkadaşlar e, yazılımcı ekip tarafından bizlerin önüne sunuldu ama Satoshi Kusama bir belge vesaire yayınlamadı. Bununla ilgili de yeni bir bilgi var. Kendi bloğunda yakın zamanda Shibarium'la ilgili ve yakım yönergeleriyle ilgili net bilgi verecek arkadaşlar. Bunu sabır, bunu sabırsızlıkla bekliyorum. Bunda ilk iş sizlerle yayınlamak. Durum bu arkadaşlar. Her şey umarım istediğimiz gibi olur. Güzel günleri umarım inşallah görürüz. Son durum bu. Twitter'da çok güncelim dediğim gibi her bilgiyi aktarıyorum. Twitter arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız görüşürüz arkadaşlar. Başka sorularınız varsa yorumlardan alabilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.